E-katalog uygulamasının nasıl kullanıldığını göstermeye çalışacağım. E-katalog uygulamamızın login girişine size verilen web adresinde bulunan yönetici panelinden giriş yapıyoruz. Buraya e-mail adresimizi yazıyoruz. Buraya da şifremizi yazıyoruz ve giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bizi bir panel karşılıyor. yirmi dokuz tane ürünümüz varmış. iki tane de kategorimiz varmış. Şimdi buradan başlayalım. Ürünümüze geliyoruz. Ürünümüzde tek tek yükleyebildiğimiz gibi ürün kodumuzu koyuyoruz. Ürün grubunu daha önceden tanımlamışsak onu nasıl tanımlayacağımızı birazdan göstereceğim. Tanımladığımız ürün grubunu, yani kategoriyi burada görüyoruz. Sonra indirimsiz fiyat, eğer tasarımda varsa, tasarımda uygulanmışsa indirimsiz fiyatı giriyoruz. Eğer yoksa boş geçiyoruz. Döviz kurumuzu seçiyoruz. üç tane şu ana kadar döviz kuru var ama istendiği zaman bu çoğaltılabilir. Fiyatımızı giriyoruz. Stok sayımızı giriyoruz. Eğer tasarımda açıklama varsa, yoksa girmiyoruz. Eğer tasarımda açıklama varsa, katalog tasarımında açıklama varsa buraya bir açıklama giriyoruz. Yayında otomatik olarak var çıkıyor ama siz yayını ilk başta yok yapabilirsiniz. Hazır ayarda var çıkıyor. Ürünümüzü ekliyoruz. Ekle diyoruz ve ekliyor. Bu şekilde. Eğer bir ürünü düzenlemek istiyorsak düzenle bölümüne girip kategorisi bataryalarmış. Bunu bataryasından powerbank aldık. Ürün kodunda bir hata yaptıysak onu düzelttik. Ürünün adını değiştirdik. Ürünün indirimsiz fiyatı varsa eğer onu değiştirdik. Stoğumuz eklediysek veya çıkardıysak, elliye düştüyse veya yüz elliye çıktıysa bunu değiştiriyoruz. Yine yayın var da görünüyor. Ürün açıklamamız yoksa boş bırakıyoruz. Varsa ekliyoruz ve düzenle diyoruz. Düzenlediğimiz zaman burada listede düzenlenmiş şekilde geliyor. Eğer toplu silmek istersek seçerek kaç tane seçeceksek seçilenleri sil dediğimiz zaman toplu olarak tek seferde silme şansımız var. Ama biz bütün ürünleri silip zaten hazır listemiz, Excel'de hazır listemiz var. O listeyi yüklemek istiyoruz. Dolayısıyla bunların hepsini to- toptan siliyoruz. Tüm ürünleri sil diyoruz. Bir uyarı çıkıyor. Toplu işleme yaptınız. Bu tür ürünler, bilgiler ve görseller geri dönülmez bir şekilde siler. Bu işlemi yapmak istediğinizde emin misiniz? Bunu eminim dediğiniz zaman tüm ürün grubunuz sıfırlanır ve Excel'den tekrar yükleme yaptığınız zaman resimleriniz silinmez. Sadece şeyleriniz silinir. E, Ürün girişlerini silinir. Ürün girişleri silindiği için yeniden zaten hazır olan bir köşede bekleyen Excel dosyanızı tekrar yükleme şansınız olur. Peki burada başka ne, ne yapabiliriz? Aynı ürün grubundan bir tane daha varsa bunu kopyalayabiliriz. Mesela şu üründen bir tane daha var. Kopyaladık. Bütün resimleriyle her detayla buraya geldi. Eğer bir resim eklemek istiyorsak buraya bir resim ekledik. Resmimizi ekledikten sonra yükle dedik. Resmimiz buraya geldi. Sonra düzenliğe gelip mutlaka bunun şeyi farklıdır. Ürün grubu farklıdır. Ürün kodu farklıdır. Farklı olduğu için yeni bir ürün kodu yazıyoruz. Çünkü aynı ürün kodu başka bir üründe olmaz. Fiyatları değiştirmemiz gerekiyorsa değiştiriyoruz, değişmememiz gerekiyorsa değiştirmiyoruz. Burada stok sayısını giriyoruz sadece. Düzenle dediğimiz zaman buraya yepyeni bir ürün geliyor. Eğer ürünü silmek istiyorsak silme başarılı olarak görünüyor ve ürün silindi. Eğer sıfıra düşen stoklar varsa sıfıra almışsınız ama silmiyorsunuz, bekletiyorsunuz ama sonra artık ondan vazgeçtiniz. Boş stokları sil dediğiniz zaman sıfır görünen stokların tamamını bir hamlede siliyorsunuz. Ondan sonra mesela şu üç tanesini toplu yayına alacağız. Buradan geliyoruz, seçiyoruz. Yok diyoruz. Artık yayında bu üç ürün olmasın diyoruz. Yayın üç üründe olmadığı zaman artık yok işareti çıkıyor. Tekrar girelim. üç ürünü seçelim. Eğer tümünü seçmek istiyorsak buradan seçtik. Yayında var dedik tekrar. Tekrar yayına geldi. Toplu fiyat değiştirebiliriz. Şunların fiyatlarını değiştirelim mesela. Şu üçünün fiyatını değiştirelim. on beş lira değil. Bunun üçünün fiyatı da on yedi lira olsun. on yedi lira. Nokta. Şuna dikkat edelim. Mutlaka kuruş hanesinde nokta haricinde bir şey kullanmıyoruz. Sadece nokta kullanıyoruz. sıfır sıfırda mutlaka yazıyoruz. Çünkü hesaplamalarda bu önemli. Fiyatı değiştir dediğimiz zaman görüldüğü gibi üçü de on yedi dolar olarak hepsi de değişti. Toplu olarak değiştirmiş olduk. Toplu stokta yine aynı. Mesela şunun üç tanesini yüze de birleştirelim. yüz dediğimiz zaman üçünün de stoğu yüze, yüze çekildi.
Bu stok tabii ki katalogda görünmüyor ama istenirse kataloğa eklenebilir. Yani kurum, kuruma özel stok görmek de istiyorlarsa eğer müşteri katalogda görmek istiyorsa stoğu da ekleyebilirler. Bu tamamen buradaki görseli görmeyebilir, sadece yazı koyabilir, kategoriyi görmeyebilir, görebilir. Yani bu tamamen müşterinin tercihine, arayüzde tercihine göre. Bu arayüzdeki görüntüde burada bir tane örnek yaptık. Örnek arayüzde katalog görüntüsü burada. Burada istediğimiz şekilde bilgileri çoğaltabiliriz ya da azaltabiliriz. Yani şurada gördüğünüz bütün bilgiler olabilir ya da olmayabilir. Yayın hariç tabii. Yayını sadece biz yayına ekliyoruz veya çıkarıyoruz. Onun haricinde bedel konabilir ya da konmayabilir. Stok konabilir, konmayabilir. Görsel konabilir, konmayabilir. Ürün kodu konabilir, konmayabilir. Tamamen sizin tercihiniz. Bu noktada e, siz nasıl katalog istiyorsanız o şekilde planlanır. En son sıralaya gelelim. Sıralada gördüğünüz gibi az önceki öbür sayfada görünen bütün ürünler burada mevcut. Mesela ben otuz üç numaralı ürünü üste çıkarmak istiyorum. on dördü de kırk birin altına getirmek istiyorum. Sıralamayı güncelle dediğim zaman yeni güncellemeler tekrar burada yansıyor. Biz sabitlere gelelim. Sabitlere geldiğimiz zaman sayfadaki ürün sayısı, bunu genelde değiştirilmez. Tasarımdaki şeye bağlı. Bu genelde kodlamaya aittir. E, çok siz uğraşmazsınız ama sonra değiştirmek istediğimiz zaman bunu değiştirebiliriz. Bir de güncel tarihimiz var. Bu, bu önemli. Bunu e, görmeniz lazım. Kullanmanız lazım. Çünkü burada güncelleme tarihini siz yazacaksınız. O gün hangi ya da şunu da diyebilirsiniz. Mesela şu tarihle şu tarih arasında geçerlidir diyebilirsiniz. Buraya ne yazarsanız katalogda buraya eklenecek ve burada görünecektir. Ara sıra da yedek alabiliriz. Çünkü sonuçta bu data yapısı veri kaybına neden olmamak için günlük ya da her yaptığınızda, her bir katalog oluşturduğunuzda, her güncelleme yaptığınızda bir yedek almanıza yarar var. Veri kayıplarını önlemek ve sunucu sorunlarını gidermek için yedek almanızda yarar var. Bunu alışkanlık haline getirebilirsiniz. Sonraki eğer istenirse, şu an mevcut değil ama istenirse arayüz dil değişikliği de yapılabilir. Dil değişikliği de kullanılabilir. Bu farklı bir metot. Şu an onu uygulamadık. İleride istendiği takdirde dil eklentisi de yapılabilir. Ürün grubunu nasıl oluşturacağımıza gelelim. Ürün grubunda yine ürün menüsünden girerek ürün grubu diye tıklıyoruz. Ürün grubu tıkladıktan sonra Burada görüldüğü gibi daha önceden üretilmiş kategoriler var. Biz burada bir kategori daha ekleyelim. Ürün grubu ekle diyelim. Ürün grubu ekledikten sonra ne diyelim mesela? Şarj cihazı diyelim. Ana kategori. Genelde katalogda ana kategori olur. Bağlı kategori olmaz. Eğer çoklu kategori, iç içe kategoriler varsa onu kullanabiliriz ama genelde ana kategori olarak yüklenir. Ana kategori olarak koyduk. Gördüğünüz gibi dördüncü menü olarak buraya geldi. Bunları tekrar güncelleyelim. Kategori sırasını buradan istediğimiz gibi güncelleyebiliyoruz gördüğünüz gibi. Kategoriyi yeniden düzenleyebiliyoruz. Eğer kategoriye tasarımda varsa, eğer tasarımda yoksa bir şey yapmıyoruz ama tasarımda kategori görseli de varsa ayrıca kategori görselini de ekliyoruz. Eğer menüde görünmesini istiyorsanız varı işaretliyoruz. Görünmesini istemiyorsak yoku işaretliyoruz. Yani yayını durdurmuş oluyoruz. O kategori artık görünmüyor. Toplu kategori yüklememiz mümkün. Eğer buradaki bir toplu çok fazla kategorimiz varsa tek tek uğraşmak yerine toplu kategoriyi nasıl yüklediğimizi anlatayım. Excel şablonunu indir butonuna tıklıyoruz. Bize bir Excel şablonu indiriyor. Ve burada anlatılmış. Sıralamasını yazıyorsunuz. Kategorinin ismini yazıyorsunuz. Kategori varsa ikon resmini koyuyoruz. Eğer yoksa koymuyoruz. Kategori yayında mı yok, var yok yazıyoruz. Kategori varsa resminin adını yazıyoruz. Yani masa üstünde nasıl yazılıyorsa birebir aynısını yazıyoruz. Varsa bağlı kategorisini ona yazıyoruz. Kategorinin konumunu yazıyoruz. Şimdi görüldüğü gibi Excel dosyasını açtık. Kategori şablon dosyasını açtık. Burada örnek girdiler var. Bu örnek girdileri inceleyip buradaki az önce gösterdiğim detaydaki şekilde girildiği zaman bu e, Excel dosyasını düzgün bir şekilde yapmış oluyoruz. A sütununa bu, B sütununa bu, C sütununa bu. Bak gördüğünüz gibi başlık yok. Başlığa da gerek yok zaten. Başlık olmadan yüklüyoruz. E, resimlerin tam ismini yüklemek çok önemli. Doğru resim isimlerini yüklüyoruz. Eğer resim varsa yoksa boş bırakıyoruz. İkon varsa ikonu koyuyoruz ya da ikon yoksa ikonu da boş bırakıyoruz. Eğer hepsi ana kategori ise bunların hepsini sıfır yapıyoruz.
Eğer hepsi birinci sıradaysa, ana kategori sırasındaysa bunları iki alt kategoriye göre yapılmış bu örnek. Alt alt kategoriye göre yapılmış. Bu şekilde yaptıktan sonra kaydediyoruz. Kaydettiğimiz dosyayı toplu kategori yükle sayfasında zaten açmıştık biz burada. Buna uygun, buradaki yönergelere uygun şekilde doldurduktan sonra uzantımızın Excel olmak şartıyla, Excel olması koşuluyla dosyamızı seçiyoruz. Az önce düzenlediğimiz dosyayı seçiyoruz. Toplu kategori yükle tuşuna basıyoruz. Ve burada doğru ya da yanlış olduğunu görüyoruz. Yani eğer Excel hatalıysa zaten burada kaymalar ve hatalı satırlar olacaktır. Kategorimiz doğru, ikonlarımız doğru, yayınımız doğru, görsellerimiz doğru, bağlı kategorimiz doğru, konumlarımız da doğru. Evet, onaylıyorum tuşuna basıldıktan sonra Excel dosyasını yüklemiş oluyoruz. Hayır, ben hatalı geri dönüm deyip tekrar geri dönüp Excel dosyamızı doğru şekilde düzenleyip tekrar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Toplu ürün yüklemede yine aynı. Toplu ürün yüklemede burada bu sefer toplu ürün şablonunu indiriyoruz. Yine aynı şekilde kategori, toplu kategori o da olduğu gibi yine aynı işlemleri yapıyoruz. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Fiyat yazarken bakın bu kodu, bu adı, bu kategorisi, bu resmin adı. Resmi tam kopyalamamız lazım. Bu çok önemli. Çünkü resmi görüntüleyemezsiniz. Masa üstünden kopyalayıp aynısını yapıştırmak. Bir satır boşluk bile olmamalı. Ee, ondan sonra indirimsiz fiyatı, indirim, indirimli fiyatı. Şu yıldızları sadece açıklama için yapılmıştır. Yıldızlar konmayacak. Yıldızlar aşağıyı açıklasın diye konmuş. Sonra burasında üç tane şimdilik şey var ama başka para birimleri konacaksa onlar da eklenir. Euro için Euro işareti, parantez içinde Eur, T L için T L işareti, T L işaretinin nasıl çıktığını söyleyeyim. T L işareti Alt G R tuşuna basarak T tuşuna bastığınız zaman T R işareti çıkar. Eğer yine alt tuşuna, Alt G R tuşuna basıp, yani sağdaki alt tuştan bahsediyorum. E tuşuna basarsanız Euro, Shift yani büyük harf tuşu dört harfine basarsanız, dolar işaretine bakarsanız dolar işareti çıkar. Parantez içinde U S D, E U R ve T R'ye yazmamız lazım. Eğer bir kataloğumuzda açıklama varsa, açıklama varsa burada biraz iş değişiyor. Buna şurada dikkat etmemiz lazım.
Açılır tag, P, kapanır tag. Sonunda da açılır slash P şu işareti koyuyoruz. Burada örneği var zaten. Buraya gelecek metinlerde bir paragraf olmuş oluyor. Ee, eğer iki paragraf koyacaksak ne yapıyoruz? P'nin içinde bir tane bir paragraf koyuyoruz. Bir P daha açıyoruz. İkinci paragrafı yapıyoruz. Bir P daha açıyoruz. Üçüncü paragrafı yapıyoruz. Açıklamayı bu şekilde yazıyoruz. Eğer maddeli olacaksa her maddenin sonuna, her satırın sonuna bir B R tagı koyuyoruz. B R tagını koyuyoruz. Şu örneği de burada. Bu şekilde görünmesini istiyorsak bu şekilde Excel hücresine bu şekilde yazıyoruz. Eğer açıklamanız yoksa zaten bu açıklama sütununu tamamen boş bırakıyorsunuz. Stokta zaten stoğun olması lazım. Ama stoğu da boş bırakabilirsiniz. Eğer stoğu yazmıyorsanız, stok sizi ilgilendirmiyorsa stoğu da boş bırakabilirsiniz. Yani buradaki bilgiler hiçbiri zorunlu değil. Buradaki zorunlu olan aslında arayüzdeki zorunluluklar. Yani buraya bir şey eksik yazarsanız buradaki bilgi buraya çıkmaz. Yani şunu eksik yazdınız, burası boş çıkar. Fiyatı yazmadınız, fiyat boş çıkar. Evet, bu kadar anlatacaklarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bu yazılım size fayda sağlar, işlerinizi kolaylaştırır. Teşekkür ederim.